Fıkra yolculuğumuz başlıyor. İzleyelim.
Of ulan of. Ulan karı, anamı çok özledim çok.
Sen zaten hep kendi ananı özlersin. Benim anam senin için önemli değil zaten. He.
Hiç öyle şey olur mu karıcığım?
Allah'ını seversen doğru söyle. Senden evleneli oldu on beş sene. Benim akrabam için böyle güzel bir kelime kullandın mı?
Niye böyle konuşuyorsun Fadime? Halbuki ben senin kaynananı, kayınpederini, görümceni canımdan bile çok severim. Mesela benim kaynanam çok kötüdür. Ama senin kaynanan öyle mi? Senin kaynanan dünyanın en iyi, en güzel, en melek insanıdır da.
Nasıl?
Selamun aleyküm Temel.
Aleykümselam İdris, hoş geldin. Hayrola ulan, nereden geliyorsun?
Yoldan geliyorum.
Nereye gitmişydin?
Ya Erzurum'dan kamyona ot yükü vurdum. Gittim onu Rize'ye boşalttım. Ama gelirken başıma çok ilginç bir olay geldi.
Hayrola ula?
Ula tam böyle ziganadan geçiyorum. Bir yağmur yağmaya başladı acayip. O anda bir şimşek çaktı. Etraf bembeyaz. O anda etrafa bir baktım. Dağların eteklerinde tam beş bin tane çakal var.
Ula ben de Trabzon'dan Erzurum'a gidiyordum. Aynı saatte ben de Zigana'dan geçtim.
Ula ben o çakalların içinde seni göremedim.
Ben de seni göremedim. O şimşek çakmıştı ya. Baktım karşıcı dağdan deve boynunu uzattı aşağıdaki ovaya su içeyim.
Ula devi düze indir düze.
Ula İdris, sen de çakalı yüze endir yüze.
Nasıl?
Efendim, trafikte hızlı araba kullanmanın kendinize olduğu kadar başkalarına da zararı vardır. Biraz daha dikkat diyoruz, bu fikrayı dikkatle izliyoruz.
Oy. Oy. Oy.
Ula Dursun. Ula bu ne vaziyetti? Picasso'nun tablolarına benziyorsun. Ula ağzın burnun senin yer değiştirmiş ula.
Ula İdris, benim canımı en çok ne acıtıyor biliyor musun?
Ne acı biber mi?
Senin o mevsimi geçmiş esprilerin. Bir de dalga geçiyorsun kaybananın torunu.
Ula seni neşelendirmeye çalışayım da Picasso.
Espri yapma ulan. Sinirlerim daha çok tepeme çıkıyor.
Ya tamam tamam şaka yapma herif. La, gerçekten sana ne oldu la?
Ulan dün akşam arabamla dışarıya çıktım.
He.
Gayet sakin bir şekilde trafik kurallarına uygun yetmiş kilometre hızla gidiyordum.
Ee?
Ulan adamın biri ben diyeyim üç yüz, sen de dört yüz kilometre hızla yanımdan viş diye geçmesin mi?
Allah Allah. Ee?
Ulan ben de eh, adam öyle bir hızlı geçti ki yanımdan. Ben de benim araba arızalandı. İstop etti sandım.
Ee, sonra ne oldu?
Ulan sonra yetmiş kilometre hızla giden arabadan motora bakmak için indim aşağıya.
<laughs> Ulan peki motor sağlam mıydı?
Nasıl?
Ula adamı yakaladın mı?
Yok ula ya, yakalayamadım. Sen yakaladın mı?
Ula ben yakalasam sana niye sorayım ki?
Ya ne bileyim, belki sürpriz yaparsın bana diye düşündüm da.
Ula sen ne kafasız adamsın he? Şimdi karakola gidip biz ne diyeceğiz? Hırsızı yakaladık, kelepçeledik, sonra da kaçırdık mı diyeceğiz?
Ya Temel, o üzülmüyorum da. Ya o çelepçeden başka yok idi ya. Ciddi çelepçe ya, yazık ciddi çelepçe.
Ula Dursun ne çalıyorsa senin yüzünden başımıza geliyor ha.
Niye ula?
Ula niyesi var mı? Ula seni anlamayarım. Hırsızı yakaladın, kelepçeledin, sonra da kaçırdın. Nasıl kaçırdın hani ula?
Ya Temel biliyorsun ben e, unutkan bir adamım. Hırsızı yakaladım, kelepçeledim, anahtarları da unutmayayım diye hırsıza verdim.
Ne diyorsun?
Biz adama güvendik, kelepçenin anahtarlarını verdik. O zaafımızdan yararlandı, kaçtı gitti eşek herif.
Nasıl?
Efendim, polis çağıran polis. İlk kez Fıkralarla Türkiye programında. Karadeniz'deyiz.
Yapma ya.
Oo, mahallemizin gençlerine bak be. Nereden böyle uşaklar?
Biz İdris'le beraber polis olmaya karar verdik Niyazi abi.
Artık bütün suçlar korksun bizden de.
Aferin ula uşaklar, demek polis olacaksınız he?
He.
Peki başvurunuzu yaptınız mı?
He. Hem polis akademi sınavlarına başvuru yaptık, hem sınavlara katıldık. Yarın da sonuçları bekliyoruz da.
İnşallah kazanacak.
İyi, hayırlısı olsun. Ya vay be! Daha dün ha buralara kısa pantolondan gezerdiniz. Şimdi demek bizi siz koruyacaksınız he?
Nasipse Niyazi abi.
Peki Cemal, sana bir soru.
Mesela farz-ı misal ha buraya gördün bir kapkaç. Ne edersin?
Ne edeceğim? Hemen koşarım, yakalarım onu, takarım ha kelepçeyi, haklarını sayarım, doğru karakola.
Peki Cemal, sen görsen kapkaççıyı ne edersin?
Hemen polis çağırırım da.
Nasıl?
Nasıl?
Ula evden aceleyle çıktık, saati de evde unuttuk. Ha. Saat kaç acaba? Oha, şuradaki adama sor. Selamun aleyküm kurban. Saat kaçtı?
Saat on bir buçuktur kurban.
Ulan sonra sonra delinin tekine sorduk. Ulan şuradan düzgün bir adam geçse de ona sor. Selamun aleyküm hemşerim.
Ve aleykümselam.
Saat kaçtı?
On bir buçuk.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Ulan nasıl bildi bu saati? Tesadüftür herhalde. Ulan dur bakalım. Ben şu arabanın önünde on beş dakika bekleyeyim. Bir daha soran bakalım ne olacak. Selamun aleyküm kurban. Saat kaçtı?
On bir kırk beş, bilemedin on ikiye çeyrek vardır.
Allah Allah, kafayı yiyeceğim, gene bildi. Ya kurban bir şey soracağım. Sana iki kere saati sordum. Sen de hiç üşenmedin, buradan kalktın. Arabanın eğ altına eğilip baktın. İki kere saati doğru söyledin. Bunu nasıl yapıyorsun? Bana da söyle, sana yüz lira para vereyim.
Yüz lira.
Ha.
Önce parayı ver.
Allah.
Arabanın altında saatli bomba vardır. Oradan biliyorum ha.
Uy, ulan kaçın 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 ulan kaçın ulan kaçın ulan.
Ula, ula bugün de yömyeyi doğrulttuk ha.
Efendim kesin olan şu ki artık insanların birbirine saygısı kalmamış. İzleyelim.
Oo, pangacı Cemal nasılsın?
Hiç iyi değilim Temel emici.
La öyle paydası da değil, yoksa işmiş yok mu?
Var, var da ben istifa ettim. Artık o bankada çalışmayacağım. Başka bir bankaya girer.
Niye öyle?
Ya bugün bankaya bir müşteri geldi. Böyle artistlikler, afralar, tafralar, ukalalıklar. Dedi bana ki ne bakıyorsun yüzüme? Çabuk bana on bin lira ödeme yap eşek herif dedi.
Bak terbiyesiz herife bak ya.
Terbiyesiz ki ne terbiyesiz. Ben de hemen doğru müdür beyin yanına çıktım.
Ee?
Dedim müdür bey böyle böyle. Müşteri bana çabuk bana on bin lira ödeme yap eşek herif dedi dedim.
Ee?
Müdür bey de bu müşterinin bizde hesabı var mı dedi. Ben de var dedim. E, kaç para var dedi. Ben dedim yüz bin lira var.
E, müdür bey ne dedi?
Ula çabuk adamın on bin lirasını versene eşek herif dedi.
Nasıl?
E işte böyle temelimizi. Yalandan yere, haksız yere bize işte eşek herif de dediler. Hakaret de yedik. Ben de verdim istifamı, vurdum kapıyı, çektim geldim.
Ulan zaten sen öyle terbiyesiz heriflerle çalışmak yakışmazdı. İnşallah kendine hala güzel bir iş bulursun.
İnşallah temelimizi. Hadi sağ hayırlı günler.
Hadi güle güle. Wow, ulan oğlum baksana eşek herif. Sen ne biçim adamsın? Puh!
Nasıl?
Ulan kör müsün? Dikkat etsene! Eşek herif!
Nasıl? Bugün nedir böyle ya? Uy.
La birader kör müsün ya? Dikkat etsene eşek herif.
Nasıl?
Ya kardeşim bizim apartmana yeni birileri taşınmış. Kaç gündür görmek istiyorum adamları, bir türlü göremiyorum. Ya meraktan çatlayacağım.
Selamun aleyküm uşaklar.
Aleykümselam Temel.
Kendi aranızda ne konuşuyorsunuz böyle?
Ya Dursun abi bir şey merak edeymiş de onu konuşuyorduk.
Ula bırakın o merak işini ya. Zaten benim başıma ne geldiyse meraktan geldi. Geçen gün aşağı mahalleden giderken bütün millete rezil kepaze oldum ya.
Ne oldu ki Temel emici?
Ya tam geçiydim oradan, baktım mahallede bir grup kalabalık toplandı yere bakıyorlar.
E, ne vardı ki yerde?
Çok kalabalıktı, ben de göremedim ki.
E sonra?
Sanki böyle bir ölüden filan bahsediyordular.
Ölüden mi? E, kim ölmüştü?
Ula Dursun bir sus da bir anlatayım ya.
Tamam tamam sustum, anlat.
İyice yanaştım o kalabalığa, baktım gene bir şey göremedim. Aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi aklına?
O yerde yatan ölü yüzü başladım bağırmaya.
Çekilin oradan, yerde yatan ölü benim oğlumdur. Hem kalabalığı yere eğirim, hem bağırıyorum. Çekilin oradan, o yerde yatan ölü benim oğlumdur, yiğidimdir. Ama millet de bana bir karip pagay. O arada yerde yatan ölüyü gördüm.
Kim ölmüş, kim ölmüş?
Ula Muhtar Yusuf Erdoğan'ın eşeği de.
Nasıl?
Efendim, fıkraların gerçek sahibi o fikraya gülen kişidir. Fıkralarla Türkiye sizin programınız.
Vay sahtekar vay, tanıdım seni. Yıllar önce beni kazıklayıp kaçmıştın. Ama Allah büyük, yine çıkarttı karşıma. Kelime-i şehadet getir çabuk.
Bir saniye, ben bir şey anlamamak, ben turist olmak, kelime şehadet bilmemek.
Yalan söyleme. Bu suratı, bu suratı nerede olsa tanırım ben.
İnsanlar çift yaratılmış olmak, ben dediğin insan olmamak, kurban.
Ne biçim turistsen sen ya? Kurban murban değilsen.
Şey ben e, Türkleri çok sevmek, onlarla kaynaşmak şeref.
Aha, adımı da söyledin, Şeref dedin. Demek ki beni tanıyorsan.
No, no, no. Şeref e, İngilizce'de e, kardeş demek olmak.
Bana bak Şeref. Aman benim de kafamı karıştırdın. Ben senin turist olduğuna inanmıyorum.
Vallahi turist olmak, e, e, iki gözüm önüme akmak.
Nerelisin sen?
E, Amerikalı.
Amerika'nın neresinden?
Beyaz Saray arkası Cumhuriyet Caddesi.
Ne?
Dağların yamacına ay vuruyi vuruyi, dağların yamacına ay vuruyi vuruyi, durma öyle uzağa gecesi. <laughs>
Oo, torunum bayağı neşelisin.
He sorma Temel emici. <laughs>
Seni böyle neşeli yapan şey nedir acaba?
Bir kaset anlaşması yaptım da kaset çıkaracağım Temel emici.
Hayırlı uğurlu olsun. Ula kaç senedir de hayalini kuraydın ha.
Sorma Temel emize ya. Çok mutluyum. Ben de ünlü olacağım.
Ha, kendine dikkat etmen lazım. Artık göz önünde olacaksın. Çeyimine, kılık kıyafetin de böyle düzgün olacak.
Sen hiç merak etme Temel emici. Ben her şeyi düşündüm. Hatta sigarayı bile bıraktım.
Aferin ula. Sigara biliyorsun sağlığa zararlıdır. Ses tellerini de bozar.
Çok doğru diyorsun Temel emize. Sigara ses tellerine çok zarar veriyor.
Mesela ben geçen akşam evde sigara içiyordum. Sigara külünü halının üstüne düşürdüm. Fadime yengem bağırmaktan ses telleri kesildi. Sen de sigarayı bıraktığın iyi oldu. Başkalarının sesini kesebilirsin.
Nasıl?
Aman Allah'ım, bu kaynanaların damatlarından, gelinlerinden çektiği nedir? Beraber izleyelim.
Selamun aleyküm torunum.
Aleykümselam Emice.
Bu akşam müsaitseniz hanımla beraber size misafirliğe gelecek. Biz ikimiz oturup muhabbet ederiz. Hanım da kaynananla muhabbet eder.
Emice, yarın akşam gelseniz daha iyi olur.
Niye ola?
E, kaynanan bu akşam evde değildi de.
Nereye gitti?
E, şehire gitmiş.
Ne yapmaya gitti şehire?
Orada açık artırma mücadelesi var, ona katıldı da.
He, kaynanana kaç para veriyor peki?
Nasıl?
Merhaba karıcığım.
Oo! Allah cezanı vermesin Niyazi.
İyi akşamlar Fadime.
Olayı cesiştirmeye çalışma. Gene kumar oynadın değil mi?
He, oynadım Fadime ama bu sefer çok acayip çar ettim Fadime.
Nasıl işarettin Niyazi? Ne pantolonun var, ne cömleğin var, ne koluna saatin var. Bu ne biçim çağrı Niyazi?
Anlamıyor musun Fadime? Benim pantolonumu, ceketimi, saatimi toplasan hepsi elli lira etmezdi. Ama ben hepsini seksen liraya sayıp kumar borcu olarak adamlara verdim. Anlayacağın adamları kazıkladım Fadime. <laughs>
Allah'tan Niyazi pijamanı vermedin.
Yo, o kadar da değil Fadime. Pijamamı kaptırmam. Ben kumarda ne zaman kalkacağımı çok iyi bilirim. <laughs>
Nasıl?
Efendim, Fıkralarla Türkiye, Güneydoğu'dayız.
Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam, selam kardeş. Nasılsın?
Sağ olasın Maho kardeş. Ya ne yapıyorsun?
Valla çalışıyorum.
O yaptığın nedir?
Bizim yerel gazeteye bulmaca hazırlayayım.
Ya hep merak ederdim bu bulmacaları kim yapıyor diye.
Aha merakın geçti işte.
Ya Maho kardeş, bana bir soru sorsana.
Soldan sağ mı, yukarıdan aşağı mı?
Ya fark etmez. Böyle oturduğun yerde sor.
Ve?
E hadi sorsana ya.
Ulan tamam tamam. Bana H harfiyle başlayan bir lider söyle.
H harfiyle. Hakan Şükür.
Ulan yanlış, Hitler olacaktı.
O yeni mi geldi Cimbom'a? Yeni transfer mi?
Bu?
Selamun aleyküm Niyazi.
Aleykümselam Dursun.
Ulan Niyazi, kaç gündür seni arıyorum. Telefonlarıma da çıkmıyorsun.
Şey, bu sıralar biraz hastayım da rahatsızım Dursun ya.
Ulan seni niye arıyorum biliyor musun?
Şey, yo bilmiyorum ne oldu?
Sana ben iki ay önce bir gümüş tesbih vermiştim. Hatırladın mı?
Gümüş tesbih.
Ula hani babamdan bana kalan bir gümüş tesbih vardı. Kahvede ben onu böyle elimde çekeydim. Geldim dedim bana bunu ver de bir çocuk kullanayım. Ben de sana tespihi verdim. Aradan iki ay geçti, tespihi geri vermedin. Ben de ayıp olmasın diye senden istememiştim. Şimdi versene o gümüş tespihimi.
Şey, Dursun, sana bir şey soracağım.
Sor bakayım.
Şimdi bir şeyin nerede olduğu bilinirse o şey kaybolmuş sayılır mı?
Bir şeyin nerede olduğu biliniyorsa tabii ki kaybolmuş sayılmaz.
E güzel. O senin bana verdiğin gümüş tesbih var ya. Ben onu geçen gün denize düşürdüm. Denizin dibine du.
Nasıl?
Efendim, hangi koşulda olursa olsun arabanızda mutlaka ruhsatınız olsun. İstiyoruz.
Hop hop hop! Hemşerim! Hemşerim hop!
Ulan Dursun ne koşuyorsun arabanın peşinden?
Ulan Temel, hava araba çalıntıdır.
Ee sen de koşuyorsun peşinden, durduracaksın değil mi?
Yok ula, durdurmak için değil, uyarmak için koştum.
Uyarmak mı? Neyi uyaracaksın ula?
Ula o arabanın ruhsatı yok idi. Polis çevirme yaparsa arabaya el koyar. Onu söyleyecektim ama olmadı.
Ula Dursun ne adamsın ya. İnşallah o ileride polis çevirme yapar da adamları yakalar, arabayı da bağlar.
Yok yok, öyle deme Temel.
Niye ula?
Ula o çalınan araba benimdir.
Nasıl?
Temel,
He Fadime söyle.
ben gidiyorum.
Ya nereye gidiyorsun? Hastasın, yatarsın, ölüm köşeğindesin ya.
Ben de öyle diyorum zaten. Elmam çok yaklaştı Temel.
Biliyorum.
Senden son kez bir isteğim var Temel.
Zaten istemesen şaşardım.
Biliyorum. Anamı pek sevmiyorsun. Zaten yıllardır konuşmuyorsunuz. Ama senden ricam. Ben öldüğümde beni commağa giderken aynı arabaya binin Temel.
İyi pagaruk ha.
Temel, bunu senden son kez istiyorum.
Tamam tamam. Giderim ama sırf ha bu yüzden var ya, güzelim günümün tadı kaçacak yani.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.